1840'lı yıllarda İrlanda büyük bir patates kıtlığıyla karşı karşıyaydı. O dönemde Osmanlı İmparatorluğu Sultan Abdülmecid'in talimatıyla yardım göndermeye karar verdi. Sultan, açlıktan ölen İrlandalılara yardım etmek için acilen 10 bin sterlin yardım teklifinde bulundu. Ancak o dönem Kraliçe Victoria 2000 sterlin yardım yapmıştı ve İngiltere, kraliçenin yardımını aşan bir miktarı kabul etmek istemedi. Bunun üzerine Sultan Abdülmecid istemeyerek yardımı azalttı ve İrlanda'ya 1000 sterlin gönderdi. Bunun yeterli olmadığını bilen Sultan, daha fazla yardım için çare aradı. Yardımı götürmek için İngiliz donanmasına yakalanmaması gerektiğini biliyordu. Bunun üzerine İrlanda'nın Dublin ve Cork gibi büyük limanlarına götüremeyeceğini bildiğinden daha kuzeydeki Drogheda limanına yardım götürüldü. Drogheda limanında hala duran Türk anıtı Osmanlı yardımlarının unutulmadığını gösteriyor. Şehrin bayrağına eklenen ay yıldız aynı zamanda şehrin takımı Drogheda United FC'nin armasında da yer alıyor. Bu tarihi bağın futbol ile sembolize edilmiş hali. Bugün kulüp Trabzonspor'la kardeş kulüp ilişkisine sahip. Tarih, spor ve kültür bir araya geldiğinde unutulmaz bir bağ kuruyor. Ve evet, onlar bu yardımı asla unutmadı.